Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çıtır çıtır güzel bir salatalık turşusu tarifiyle karşınızdayım. Gerçekten uzun ömürlü, çok lezzetli ve garantili bir tarif. Hiç vakit kaybetmeden turşumuzu yapmaya geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Salatalıklarımızı görüyorsunuz, güzelce yıkayıp 10 dakikada sirkeli suda bekledikten sonra 2-3 defa yıkadıktan sonra bu şekilde hazırladım. Salatalıklarımızın uçlarını keserek bir kenara alıyoruz ve turşumuzu yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. İnanın çok lezzetli ve güzel bir turşu oluyor. Gördüğünüz gibi salatalıklarımızın uçlarını kestiğimiz için herhangi bir delme, bıçakla kesik atmamıza gerek yok. 2 baş sarımsağım var. Sarımsaklarımı güzelce soydum ve şimdi ufak ufak doğruyorum. Sarımsağımızın daha güzel, daha yoğun olmasını istiyorsak bütün olarak değil de öyle keserek daha yoğun bir aromayı almış oluruz arkadaşlar. Sarımsaklarımız hazır. İçine koymam için acı biber sevdiğimiz için arkadaşlar top biber kullandım. Eğer acı seviyorsanız cin biber ya da top biber kullanabilirsiniz. Sevmiyorsanız da hiç biber koymayabilirsiniz. Hemen kavanozlarımızı güzelce yıkadım. Hemen kavanozlarımızın alt kısmına birkaç tane sarımsağımızı, biberlerimizi koyuyoruz. İsterseniz biberlerinizi 2'ye 3'e de bölebilirsiniz. Ve hemen salatalıklarımızı kavanozlarımıza diziyoruz. Eğer kavanozlarımıza dizersek daha fazla salatalık almış olacak kavanozlarımız arkadaşlar. Videoda gördüğünüz gibi salatalıklarımızı sırayla dizmeye başlıyoruz. Püf noktalarıyla bütün videomu sonuna kadar sardırmadan izlerseniz gerçekten 6 ay ve 1 sene boyunca size böyle çıtır çıtır bir turşu hazırlamış olacaksınız. Dizdik. Eğer varsa boşlukları mutlaka onları da salatalıklarınızı kırmadan, ezmeden yerleştiniz bu şekilde. Daha sonra yine üstüne çok az bir sarımsağı koyuyoruz. Yine biber koyuyoruz. Ve aynı işlemimizi tekrarlıyoruz. Eğer salatalıklarımızı dizersek daha fazla salatalık almış olacak kavanozlarımız. Onun için birazcık uğraştırır ama açtığınızda da çok rahat bir şekilde ve gerçekten çok daha fazla salatalık adeti almış olacak kavanozlarınız. Boş kalan yerlerimizi de salatalıklarımızı yerleştirerek Kavanozumuzu dolduruyoruz. Görüyorsunuz bu şekilde hazır. Hemen üzerine yine bir iki tane sarımsak ekliyoruz. Boşluk kalmışsa üst kısmına da koyuyoruz. Bu şekilde hazır. Ve bütün kavanozlarımızı aynı şekilde hazırlıyoruz. 2,5 kilo salatalık aldım arkadaşlar. 4 kavanoz turşum olacak. Kavanozlarım 1 litre. 3 tanesi 1 litreden birazcık daha büyük arkadaşlar. Onun için 2,5 kilo salatalık, 4 adet 1 kiloluk kavanoz çıktı demektir. Bu şekilde en son kavanozumu da doldurdum. Bu şekilde hazır. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu şekilde güzelce dizdikten sonra hemen diğer kalan malzemeleri üzerine koyuyoruz. İri kaya tuzum var. Mutlaka kaya tuzu kullan arkadaşlar. İri deniz tuzu kullanmayın lütfen, çünkü erime olacak. Eğer turşunuzu onunla yapacaksanız mutlaka kaya tuzu kullanmayı tercih edin. Her bir kavanozum için bir yemek kaşığı tuz artı yemek kaşığı ucuyla da tuzumu ekledim. Üzerine her birine birer çay kaşığı limon tuzumu ekliyorum. Aromasını sevdiğim için tane karabiber kullandım. Tamamen tercihe bağlı arkadaşlar. Kullanmayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kavanozlarımı hepsini hazırladım. Suyumu da güzelce kaynattım. Yarım çay bardağı elma sirkesi kullandım arkadaşlar. Elma sirkesi kullanabilirsiniz. Üzüm sirkesi kullanabilirsiniz. Çok herhangi bir fark olmayacak. Elma sirkesini bu şekilde seviyorum. Çünkü rengi berrak oluyor ve sapsarı oluyor turşularımız. Üzüm sirkesi kırmızı olduğu için turşularımda çok fazla tercih etmiyorum. Onu da kullanıyorum ama en çok kullandığım elma sirkesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sirkemi koyduktan sonra üzerine kaynamış olan, dinlenmiş olan suyumu ekliyorum. Mutlaka kaynar olsun suyunuz ki turşunuz kapakları güzelce vakumlansın. Salatalıkların üzerine geçecek kadar su, kaynar suyumu ekliyorum.
Ve bir hafta sonunda turşumuz hazır oluyor arkadaşlar. İsterseniz bir hafta sonra hemen açıp tüketin. İsterseniz 6 ay veya 1 sene kadar kavanozlarınızın güzelce vakumlanmışsa bu şekilde saklayabilirsiniz. Gerçekten normal büyük bidonlarda yaptığımızdan çok daha güzel ve herhangi bir köpürme, herhangi bir yumuşama olmuyor. Ve kaynar su olduğu için çok hızlı bir şekilde fermente oluyor arkadaşlar turşumuz. Hafif sallayarak da vakumlanmasını sağlamış oluyoruz bu şekilde arkadaşlar. Ve kavanozlarımın hepsini güzelce kapattıktan sonra ters bir şekilde bir gün bu şekilde bekletiyoruz. Bir günün sonunda düzelterek serin ve güneş görmeyen bir yerde saklıyoruz arkadaşlar. Ve daha sonra canımız istedikçe tek tek açıp turşularımızı afiyetle yiyoruz. Evet arkadaşlar, bugün turşularımın tam 8. günü ve renklerini size göstermek istiyorum. Kaynar suda yaptığımız için turşularımız hazır. Gerçekten çok lezzetli ve güzel oldu. Şöyle rengini size göstermek istiyorum. Oldukça güzel tuttu. Tutmadığı zaman üzerlerinde beyaz bir tabaka oluşuyor. Gördüğünüz gibi herhangi bir beyazlık, bir tabaka oluşmadığı için gerçekten turşularım çok güzel tutmuş. Hemen size nasıl çıtır olduklarını da göstermek istiyorum. Kesinlikle arkadaşlar videomu güzelce izleyip siz de bu güzel turşuyu hazırlayabilirsiniz. Kavanoz oldukları için dediğim gibi 6 ayla 1 sene arası serin bir yerde muhafaza edebilirsiniz. Şu şekilde içlerini görüyorsunuz arkadaşlar. İnanın tadı o kadar lezzetli ki dışarıdan alınanlardan çok daha güzel oluyor bu tarif. Kesinlikle arkadaşlar denemenizi tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma da abone olursanız sevinirim. Başka bir tarifte tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.